Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz.
Ama artık on abone olmak istiyoruz. Yıllardır on abone olmak için ağlıyoruz. Çıldırıyoruz. Yaşımızı döküyoruz. Neyse. Oyunumuz böyle bir oyun. Sen o ne?
Reklam gibi oyun. Reklam gibi.
Arkadaşlar oyun, oyunumuzun adı Soccer Star'ı. Soccer Star'ı böyle bir oyun. Şimdi taş kullanılıyor görüyorsunuz. Pası attım.
Dur ben oynayayım.
Arkadaşlar.
Sen göster.
Ha bekle, sıra bende. Arkadaşlar sıra sıra oynayacağız. Şu an sıra Ayba, Top Aybars'ın karakterinde. Ve Aybars kafa golünü attı ama yeniliyoruz, daha bitmedi. He, bitmiş.
Yenildik arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gol atarsan üzümü yersin. Gol atamazsan üzümü yiyemezsin.
Arkadaşlar biliyorsunuz üzüm mevsimi geldi.
Hı hı.
Ay üç yıldız aldın yine de. Barış balon kupası da aldı.
Şey herhalde bu maçta gol atarsan Ballon d'Or kazanıyorsun.
Top pasına.
Arkadaşlar bu arada üzüm yiyorum. Her like bir afiyet olsun geçeriyor.
Oy!
Yani afiyet olsun demek için like atabilirsiniz.
Oy! Ama dışarı gitti.
Hı hı.
Şur
Arkadaşlar like atmıyorsunuz, afiyet olsun demiyorsunuz, ayıp oluyor.
alacağım. Arkadaşlar abanıyorlar. Ay be. Ama like atın yine de ya.
Her like bir afiyet olsun.
Bir tane afiyet olsun yazın.
Arkadaşlar
Bir tane de afiyet olsun. Afiyet olsun. Onu yapın. Ve like atın. Bunları istiyorsunuz sizden.
arkadaşlar on abone olduğumda haber verin. Kutlamamızı yapacağız. Zaten abo- abone sayıcının nasıl yüklendiğini öğren öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Ondan sonra abone sayıcı sayıcısını aşıp videomuzu çekeceğiz.
Golümü attım. Şeker. Hı. Hı.
Tamamdır. Aybars sen de üç yıldız, al, üç yıldız aldın.
Herkes birer birer yeniyor.
Neyse arkadaşlar, ben hem oynarken hem oyunu anlatayım. Bu oyunda ta takım takımlara gidip o takımlarda şey yapabiliyorsunuz. Oynayıp gol atabiliyorsunuz. İstediğiniz yerden vurabiliyorsunuz.
Ama yanlarda şöyle bir şey var. Onlardan çıkmadan şut vuracaksınız.
Sarı ne var? Ha evet. Sarı çubukların dışından vurmuyor. Aybars gol attım. Geç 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 geç.
İki, yıl, iki yıldız aldım.
Arkadaş. Evet. Arkadaşlar bu arada afiyet olsun, afiyet olsun demiyorsunuz, ayıp oluyor. Arkadaşlar ayıp olmasın diye gözünüzün önünde yemiyorum. Vur. Sen ye. Ye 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 ye, afiyet olsun. Arkadaşlar siz de annenizden isteyip üzüm karpuz yiyerek videoyu izleyebilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Yok. Sıkıntı yok. Aybars arkadaşların gözünün önünde yeme, ayıp oluyor.
Hmm.
Şöyle kendin çizgi çek. Elin tableti geçmesin. Yoksa arkadaşlar görüp görün ayıp olur. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Siz de karpuz, üzüm, mısır gibi şeyler yiyip
Sağlıklı olabilirsiniz.
Ve eğlenebilirsiniz. Hem üzüm yiyerek hem de
Karpuz yiyerek ve e, elma mevsimi gelip elma da yiyebilirsiniz.
bu arada üzümler bitince video da bitiyor. Geç geç geç. Tamamdır. Türkiye milli takımında forma numaramız on dört.
Abdülkerim aldı.
Antrenman yapıyoruz. Geç geç geç, hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar bu arada Aybars üzümleri bitirecek. Şöyle oradan Alaturk seksin. Yürü yürü. Şöyle vur. Uh, harika. Harika harika.
İki yüzüm kaldı.
İki üzüm kaldı.
Bir yüzüm kaldı.
Tamamdır, üzüm bitti mi? Üç tane kalmış.
Burada kaldı.
Hızlı olmalıyım.
A, o, o ikisini de sen ye artık.
Tamam. Bak. İstersen sen devam et.
Yapayım.
Arkadaşlar son kalan ikinci de ben yiyeyim. Ve videoyu bitireyim.
Eksi yüz mü? Gol attım abi.
Arkadaşlar Aybars'ın gol atmasını bekleyeceğiz. Ve videoyu bam bitireceğiz.
Uy.
Of. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bye bye. Kend, kendinize
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
like önemli değil. Abone olmayı unutmayın. Ve abone olduysanız arkadaşlarınıza paylaşıp on abone olmaya başlayabiliriz. Ve kutlama videomuzu çekeriz, değil mi?
Arkadaşlar kendine kendine
Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
La la la.